Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, dönüşümüz yine O'nadır. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye çizgisinde Allah için yaşamış olduğu çileli hayatın son demine Hoca Efendi de her fani gibi ulaştı ve dün itibariyle vefat etti. Allah rahmet eylesin. Allah onu aşkıyla yanıp tutuşmuş olduğu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin komşusu eylesin. Evet, onda peygamber aşkı o kadar derindi ki bütün yürekleri de o tutuşturdu. Evet, ben dindar bir ailenin çocuğuyum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı anıldığı zaman elimizi her nedense sakala götürür, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derdik. Her seferinde bunu yapardık. Fakat Hoca Efendi'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i dinleyinceye kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim için çok uzaklardaydı. Fakat onun vaazlarıyla, kitaplarıyla gerçekten ondaki peygamber aşkı bizim içimizde de, eminim pek çok insanın yüreğinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkını tutuşturdu. Onun için Allah onu adını andığında ayağa kalktı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu eylesin. Bu haber sevenleri için ağır bir haberdir. Eminim neredeyse tamamı baki davalar fani insanlara bina edilemez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir'in çıkıp kim Hazreti Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o da her fani gibi alemini değiştirmiştir. Kim Allah'a tapıyorsa Allah bakidir. Eminim her birisi böyle söylemişlerdir kendi kendilerine. Böyle şeylerle bir şekilde kendilerini hazırlamışlardır. Veya Üstad Hazretlerinin ölümün bomba olup başınıza patlayacak, hayatımdan daha fazla hizmet edecek, Hoca Efendi'nin vefatı da öyle olacaktır. Mutlaka kendi kendilerine böyle şeyler söylemişlerdir. Bir şekilde kendilerini bugüne hazırlamışlardır. Ama ne kadar hazır olsalar olsunlar, bu gerçekleşmiş olduğu zaman bu hazırlıktan hiçbirisi işe yaramaz. Yıllar önce böyle bir çocukluk yapmıştım. Annem teheccüdsüz gecesi olmayan bir kadındı. Akşam namazını kılar, seccadesinde kalır, evrad-ı ezkarını yapar, yatsıyı kılıp öyle kalkan bir kadındı. Sonra hayatının 7-8 senesini yatakta geçiren, öyle hastalıklarla uğraşan bir kadındı. Ve gözlerinden artık gitmek istiyorum, Rabbime kavuşmak istiyorum, gözlerinden, yüzünden bunun okunduğu bir kadındı.
Onun için yıllar önce şöyle bir çocukluk yapmıştım. Annem vefat ederse bu onun için bir kurtuluş olacak. Bu onun için bir visal olacak. O vefat ettiği zaman ben ağlamayacağım. Böyle bir şey söylemiştim kendi kendime. Fakat annem vefat ettiği zaman ailede en çok ağlayanlardan birisi ben oldum. Durduramıyordum gözyaşlarımı. Onun için hizmettekiler de ne kadar kendilerini hazırlamış olsalar olsunlar, mutlaka bu hazırlık işe yaramıyor. Evet, göz yaşarıyor, kalp üzülüyor. Fakat inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve dönüşümüz Allah'adır. Bu sabah beni bir arkadaş aradı. Bu arkadaşımız Amerikalı bir annenin ve bir Türk babanın oğludur. 14 yaşında İslamiyet'i kabul ediyor ve gerçekten kendisinde bir peygamber aşkı, kendisinde derin bir Allah aşkı var. Keşke onun bana söylemiş olduğu sözleri aksanlı Türkçesiyle ama samimiyet adına pürüzsüz, berrak sözleri bizzat onun ağzından, onun cümleleriyle aktarsaydım. Konuşmamızın bir yerinde dedi ki, hocam dedi, bu Allah'ın iradesidir dedi. Süreç bitmeden Hoca Efendi'nin gitmesi Allah'ın iradesidir. Allah o münafıklara, zalimlere, Hoca Efendi'nin davasının yürüyeceğini, bir şahıs meselesi olmadığını göstermek için süreç bitmeden Allah onun gitmesine izin verdi. Keşke onun aksanlı Türkçesi ama dediğim gibi samimiyet adına pürüzsüz ifadeleriyle onu size aktarabilmiş olsaydım. Evet, göz yaşarır, kalp üzülür ama bugün zalimlerin, münafıkların, ikiyüzlülerin, kafirlerin hesap ettiği, zannettiği bir gün olmayacak. Bugün Hoca Efendi'yi sevenlerin bir kere daha ahdü peymanlarını yenileyecekleri bir gün olacak. Bugün bu hizmet kervanında insanlığa hizmet etmek isteyen insanların bir kere daha iradelerini ortaya koyacağı gün olacak. Çünkü onlar Hoca Efendi'den hep şunu dinlediler, hep şunu okudular. Ne uğursuz gibi görünen gecelerin karanlığı, ne de üst üste yığılmış problemlerin çokluğu onları asla şaşırtamaz. Nuh tufanına uğrasalar, ihtimal ki ayakları ıslanmadan geçerler. Adın ahkaflarını, hendeklerini görseler, azim ve iradelerinden hiçbir şey kaybetmeden yine hedeflerine doğru ilerlerler. Ne Nemrud'un ateşi, ne Firavun'un gururu, ne de Sezar'ın zulüm ve istibdadı onları korkutamaz ve sindiremez.
Onlar dünden bugüne sıra dağlar gibi yerlerinde durmuş ve asla mevzilerini terk etmemişlerdir. Mihrapların çokluğu onları şaşırtmamış. Kıblenin çöküşü onların zihnini bulandırmamıştır. Ay batmış, güneş doğmamış, teker teker bütün yıldızlar silinip gitmiş ama onlar yine yol ve yön değiştirmemişlerdir. Azimli, iradeli ve kararlı olmuşlardır sonuna kadar. İşte bugün gene böyle bir gün olacaktır. Yıllarca bunlarla beslenmiş olan insanlar kendilerini felç edecek bir üzüntünün, hele hele ümitsizliğin girdabına asla kendilerini salmayacaklardır. Bugün zalimlerin, münafıkların, kafirlerin, din düşmanlarının, istikamet düşmanlarının zannettiği gibi bir gün olmayacak. Bugün pek çok insan için bir kere daha yemin etmenin, bir kere daha ahdü peymanının tekrar edeceği bir gün olacak. Allah Hoca Efendi'ye rahmet eylesin, vuslatını mübarek eylesin. Dostlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Sabrı cemil niyaz ediyorum.